Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugün tahta önündeyiz yine. Çok önemli bir konu işleyeceğiz arkadaşlar. Türkiye'deki otomobil vergilendirme sistemini anlatacağım. Daha sonra Avrupalı firmaların daha uygun fiyata otomobil satmalarının bir yöntemi var. Burada Volkswagen daha önce B M W keşfetmiş durumda. Bundan bahsedeceğim. Piyasada çok dikkat etmemiz gereken bir konu bu konu. Şimdi başlayalım. Türkiye'deki Ö T V sistemini bir anlayalım öncelikle. İçten yanmalılarla başlayacağız. Toplamda dörde bölünüyor. İçten yanmalılar, hibritler, elektrikler ve plug-in hibritler. Şimdi içten yanmalılarda iki bin yirmi üç sonundan kalan bir vergilendirme sistemi var. yüz seksen dört bin T L'ye kadar olarak başlıyor. yüzde kırk beş. yüz seksen dört bin iki yüz yirmi bin T L arasında yüzde elli. Buradaki rakamlar yani yüz seksen dört bin iki yüz yirmi bin vergisiz satış fiyatı. Mesela daha günceli var elektriklerde. Buradaki fiyatlar güncel ama iki bin yirmi üçten kalan fiyatlar maalesef güncel değil. iki yüz yirmi iki yüz elli arası yüzde altmış, iki yüz elli iki yüz altmış arası yüzde yetmiş, iki yüz seksen bin ve üzeri ise yüzde seksen. Bu bir nokta altı litre hacme kadar motora sahip otomobiller için geçerli. Yani bir altıya kadar bir araba alıyorsan maksimum yüzde seksen Ö T V ödüyorsun. Türkiye'de satılan bütün otomobiller şu an yüzde seksen Ö T V'den satılıyor. Çünkü hepsi iki yüz seksen bin liranın üzerinde bir net fiyata sahip. bir altı ile iki litre arasında bir araba alacaksak da yüz yetmiş bin liradan başlatıyor bunu. yüzde yüz otuz alırım senden diyor. yüz yetmiş binin üzerinde ise yüzde yüz elli alırım. Zaten Türkiye'de satılan arabaların hepsi yüz yetmiş binin, yani iki yüz seksen binin üstündeyse bir altılar iki litrelerde, yani bir altı iki litre arasında yüz yetmiş binin üstündedir. Tutar sınırı olmaksızın iki litre üstü bir otomobil almak istiyorsan yüzde iki yüz yirmi Ö T V üzerine bir de yüzde yirmi K D V ödemek zorundasın. K D V bunlar için de geçerli. Hibrite geldiğinde hibritler biraz daha karışıyor. Burada iş tamamen karışmış durumda. Şimdi arabanın fiyatı iki yüz yirmi sekiz bin T L'ye kadar olacak. Bu da eskiden kalma. elli kilovatı geçmeyecek elektrik motoru. bir sekizi de geçmeyecek içten yanmalı motor. O zaman yüzde kırk beş alırım diyor. iki yüz yirmi sekiz ile üç yüz elli bin arasında olup elli kilovatı geçip bir sekizi geçmeyenden yüzde elli. üç yüz elli bin üzeri olup elli kilovatı geçip bir sekizi geçmeyenden yüzde seksen alırım diyor. Tamam, eyvallah, yüzde seksene kadar çıktık. Peki daha güçlü bir elektrikli motor olursa orada da diyor ki yüz kilovatı geçip iki litre iki buçuk litre arasında olup satış fiyatı yüz yetmiş bin T L'ye kadar olan kısımdan yüzde yüz otuz alırım diyor. Böyle bir araba yok. Tutar sınırı olmadan, tamam, bu bizim işimize geliyor. Tutar sınırı olmadan yüz kilovatı geçip iki buçuk motoru geçmeyenden de yüzde yüz elli. Yukarıda da vergilendirme yüzde yüz elliden oluyor. Yani bu listede göreceğimiz şey şu. Listenin ilk sıralarını atın. Hepsinde en son, en son, en son, en son neyse buralardan fiyatlanıyor. Diğerinde de en son neyse buradan fiyatlanıyor. Elektriklere geldiğimiz zaman burada daha güncel bir kanun olduğunu tutarlardan anlıyoruz. bir milyon dört yüz elli bin liraya kadar olup yüz elli kilovatı geçmeyen otomobillerden yüzde on Ö T V alırım diyor. Mesela Tesla Model Y Standard Range. Mesela Togg. Mesela işte B M W'nin elektrikli e, giriş seviye otomobilleri yüzde on Ö T V'den vergilendiriliyor. Bakın tutar ne? bir dört yüz elli. Burada tutar ne? iki yüz seksen.
Burada tutar ne? iki yüz yirmi sekiz. bir dört yüz elliyi geçip yüz altmış kilovatı geçmeyenlerden. Yani yüz altmış kilovat yine düşük güçlü ama maliyeti bir dört yüz elliyi geçtiyse yüzde kırka çıkartırım diyor. yüzde ondan yüzde kırka çıkartırım diyor. Mesela TOGG bugün birazcık zam görse Ö T V'nin üstüne yüzde otuz daha koyacaksınız. Ödediğiniz para aslında firmaya değil devlete gitmiş olacak. bir milyon üç yüz elli bin T L'ye kadar olup, bak burada bir dört yüz elli idi, burada bir üç yüz elli. yüz altmış kilovatı geçen bir otomobilden yüzde elli alırım diyor. Burada tutarı düşürmüş. Yani marjı daraltmış. bir milyon üç yüz elli bin T L'nin üstünde olup onu geçip yüz altmış kilovatı da geçenlerden yüzde altmış Ö T V alırım diyor. Bazı otomobillerde Türkiye'de yüzde altmış Ö T V'de satılıyor. Tamamıyla elektrikli otomobillerde maliyet ve motor gücü. Baktığımız iki şey bu. Peki plug-in. Pluginlere bir muafiyet geldi. iki bin yirmi dörtte ya da üçte tam hatırlamıyorum. Buna göre de bir nokta altı litrelik motoru geçmeyip bir milyon üç yüz elli bin T L'yi de geçmeyecekse eğer bu araba yüzde otuzla ben bunu vergilendiririm diyor. Bu araba bir altıyı geçmeyip bir üç yüz elliyi geçerse, bu da yeni fiyatlardan anlaşılıyor, yüzde altmış Ö T V alırım diyor. Bunun karşılığı standart konvansiyonel otomobillerde yüzde seksen. Hibritlerde, plug-in hibritlerde yüzde altmış. İşte dananın kuyruğunun koptuğu yerde burası, birazdan onu anlatacağım. Bir şey daha var. bir altı litre ve bir sekiz litre arasında olup bin üç yüz elliyi geçmeyen yüzde yetmiş ile Ö T V'lendirilir, vergilendirilir diyor. Peki gelelim bu tarafa. Bu taraf bizim için çok önemli. Volkswagen'in yeni bir otomobili girdi. Bu otomobil Volkswagen'in Tayron'u. Tiguan'dan biraz daha büyük, Touareg'den biraz daha küçük bir otomobil. Bu otomobilin Elegance donanım paketli versiyonunu baz aldım. Almanya'dan baktım fiyata. Donanım farklılıkları olabilir bu iki otomobil arasında. Çünkü küçük fiyat oynamaları var. Bunların tamamını işin içine kattım. Öyle bir hesaplama yaptım. Türkiye'de satış fiyatı, liste fiyatı üç milyon seksen yedi bin lira bu arabanın bir beş M H E V versiyonu, yani mild hibrit versiyonu. Bu tutarın bir milyon dört yüz yirmi dört bin lirası, yani otuz altı bin eurosu net fiyatı. Bu fiyatın bir milyon yüz otuz dokuz bin lirası vergi, Ö T V. Bu tutarın beş yüz on iki bin lirası K D V. Çünkü net fiyatın üzerine Ö T V ekliyorsun. Ö T V'lendirilmiş halinden bir de K D V alıyorsun. O yüzden yüzde yirmisi beş yüz on iki bin lira tutuyor. Vergi ise ülkemizde kırk iki bin euro arkadaşlar. Ciddi bir vergi var. Peki devam edelim. Almanya'da aynı otomobilin donanım farklılığı olabilir, yine söylüyorum. Satış fiyatı elli bin euro. Küsuratları attım hepsinde. Net fiyatı kırk iki bin euro. Vergi yüzde yirmi sekiz bin euro. sekiz bin euro civarında, yani ortalamalarda böyle bir satışı var. P H E V versiyonu, yani bunun plug-in hibrit versiyonu, şarj edilebilen bir beş turbo motorlu, onlar altı ileri vitesle geliyor. Versiyonu elli sekiz bin euroya satılıyor.
Neydi? elli bin euroydu. sekiz bin euro daha verirsen plug-in alıyorsun. Net fiyatı ise kırk sekiz bin euro. Türkiye'deki vergisiz fiyatıyla Almanya'daki vergisiz fiyatını kıyasladığımda aralarında yüzde on beş bir fark gördüm. Yani Türkiye'de satılan araba yüzde on beş daha ucuz. Bu donanımla alakalı olabilir. Teşvik verilmiş olabilir. Bir sürü şey olabilir. Ama güncelde verilen fark bu. Ben de bu fark üzerinden yürüdüm. Bu fark üzerinden yürüdüğümde plug-in hibritin net fiyatından net fiyatından yüzde on beş çıkardığımda kırk bin sekiz yüz euroluk bir rakama ulaştım. otuz altı bin euroydu mild hibrit versiyonu. Plug-in hibriti Türkiye'ye gelirse aynı hesaptan, net fiyatlar üzerinden yapılan hesaptan kırk bin sekiz yüz euroya geliyor. kırk bin sekiz yüz euro bir milyon altı yüz on bin lira bir para yapar. Yukarıda neydi? bir dört yüz yirmi dört ucuzdu. Plug-in burada aşağı yukarı yüz doksan bin lira daha pahalı. Fiyat Ö T V yüzde altmış. Burada neydi? yüzde seksen. Vergilendirmede yüzde yirmilik bir fark olduğu için arada yüz doksan bin liralık bir fark olsa da Ö T V'li fiyatı iki milyon beş yüz yetmiş altı bin lira. yüzde yirmi K D V'de iki beş yüz yetmiş altının üzerine eklersem üç milyon doksan bin lira. Bu arabanın mild hibriti Türkiye'de üç milyon seksen yedi bin liraya satılırken plug-in hibriti üç milyon doksan bin liraya satılabiliyor. Kampanyadan bu arabanın Life paketini iki üç yüze verdiklerini düşünürsek iki üç yüz on, iki üç yüz yirmi gibi bir rakama eğer Volkswagen isterse bugün plug-in hibritte satabiliyor. Bunun bir örneğini B M W tarafında görüyoruz. B M W'nin X bir diye bir arabası var. Bu arabanın mild hibrit versiyonu yüz yetmiş beygirlik versiyonunu aldığınız zaman şu an, e, ekrana da gelecek zaten. Aldığınızda bu arabaya ödemeniz gereken para üç buçuk milyon. Plug-in hibrit versiyonunu alırsanız üç milyon üç yüz küsür bin lira. Yani B M W'de bu yüzde altı daha ucuza gelebilmiş. Eğer Volkswagen tarafı da bir indirim alabilir, bir teşvik alabilir. Bu otomobilleri çeşitlendirirse diğer Avrupalı firmalarda mesela Seat'ın plug-in hibritleri var, Skoda'nın plug-in hibritleri var. Bugün liste fiyatlarına bakalım. Bir Skoda Superb'in en boş versiyonu bir dokuz yüz doksan civarına falan satılıyor. Bu arabanın plug-in hibritini iki milyona getirirlerse piyasayı domine eder. Volkswagen Golf'ün Life donanım paketli versiyonunun liste fiyatı bir yedi yüz bir sekiz yüz bandında. Gittiniz bayiden indirim yaptılar, bir altıya verdiler. Plug-in'e de bir altıya gelirse piyasayı domine eder. Burada neyi anlatmaya çalışıyorum? Burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Daha ucuz basic otomobilleri de plug-in olarak getirirlerse bu vergisel farklılıklardan dolayı bu otomobilleri Çinlilere gelen gümrük vergisi farkından da faydalanarak aşağı yukarı aynı paralara satabilme durumu var Avrupalı firmaları ve diğer firmaların. Burada böyle bir farklılık oluşuyor. Peki bu ne demek? Bu şu demek. Gittiniz üç milyon lira para verdiniz, bir Volkswagen Tiguan aldınız. Bu Volkswagen Tiguan yarın üç milyona satılmayabilir arkadaş. Çünkü bu arabanın plug-in hibriti gelebilir. Gittiniz iki milyon, iki buçuk milyon para verdiniz, bir Skoda Superb aldınız. Bu arabanın plug-in hibriti gelirse Aynı paradan geleceği için o paradan bu arabayı satamayabilirsiniz. Ve tabii piyasada şu an şöyle bir durum da var. Standart e, konvansiyonellerde, işte mild hibritlerde ciddi indirimler yapmaya başladı firmalar. Bu, bu başka bir videonun konusu. Bunu anlatacağım. iki bin yirmi beş yılının daha sert geçeceğinden bahsetmiştik. E, gördüğüm kadarıyla stok yönetimi, satış desteği firmalar fazla fazla almaya başlayacak gibi gözüküyor şu an. Ama bugünkü durum bu. Bu konunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Siz de otomobil alacak arkadaşlarınıza, otomobil bakan arkadaşlarınıza bu videoyu göndermeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve gündemden haberdar olmak için zil butonuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.